Ben spikeriniz Erkan Taner.
Merhaba arkadaşlar.
İki oyuncuya da başarılar.
Şimdi ikinci oyun ikinci oyunu başlıyoruz.
Havadan vurdu. İlk gol geldi.
Birdir. Talisca olan benim.
Gol geldi.
iki sıfır olan iki sıfır yeniyorum şu an.
Gol geldi. Yukarıdan gol peşinde.
üç sıfır oldu arkadaşlar.
Yapamadığını kendi kalesine yaptı. Ve gol!
Bu maç benim arkadaşlar, benim.
Ama süper güçler hala durumu kurtar. Gol! Direkten gol!
Hadi arkadaşlar.
Şimdiden goller yağdı.
Merhaba arkadaşlar. Bugün kafa topunda ikinci rakibim.
Duvarları deldi.
Şu an beş bir yeniyor, yenmek üzereyim.
Fark açıldı ama
altı bir öndeyim arkadaşlar.
gol! Güzel şut. Gol, gol, gol!
Kaç kaç bitebilir şu oyun? Tahmin edin arkadaşlar.
Kurtardı. Kafayla topu uzaklaştırdı. Büyük kap, aman Allah'ım, o gol.
Hile.
Harika.
Değil ama hak etmiyor.
Havada tuttu. Kafasıyla vurdu.
Biraz önce ben de aynı şekilde oldum.
O kadar kolay değil dedi. Top ağlarda ve gol. Oyuncuların süper güçleri hala beklemede. Havadan vurdu. Direkleri dövüyor. Kendi kalesine attı ve taraftarlarını kızdırdı. Ayağının içiyle vurdu. Bir kafa ve gol. Direkt geçit vermiyor. Maçı yarıladık. Fark çok az. Hala yetişme ihtimali var. Sürekli doksanı görüyor. Oba, top büyüdü. Bu kez kafayla gol geldi. Gözden kayboldu. Şut çeker gibi yapıp mükemmel bir kafa.
Beraber.
Tribünler şaşkın. Maç geri döndü. Maçta son düzlüğe girildi. Oradan golü var. Top direğe çarptı.
Gel.
Kaleye baktı ve şut. İşte gol. İşte gol. Topu direğin dibine doğru gönderiyor. Kale direğini akıllıca kullandı. Sakin kalıp rakibinin hata yapmasını bekliyor. Önde olan oyuncu dikkatli olmalı, beraberlik golü gelebilir. Direk. Kafa vuruşuyla gol geldi.
Gol gol, yendim kardeş. Yendim seni.
Son beş saniye.
Allah'a emanet.
İyi vurursa gol olur. Hakem maçı bitirdi.